Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir tane oyun buldum. Bütün dünya oynamış, yemin ediyorum sadece ben kaldım oynamayan. Bir hafta falan oldu herhalde çıkalı.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Itch.io'ya giriyorsun, en başta o duruyor yani, o derece bir oyun. Herkes çok beğenmiş. Hemen dedim bu oyunu çekmeliyim. Biraz korkunç duruyor ama neyse, sıkıntı yok. Hemen geçelim oyunumuza. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismi Deppart Prototype diyor. Demo versiyonu herhalde, tam bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah bilgisayarım kaldırır. Biraz sağlam duruyor anasını satayım. Ya oyuna bak. O bu nasıl oyun? Bu ne? Aa, koşabiliyoruz. Evet. Oyunum daha yeni bir takıldı. Benim bilgisayarım böyle oyunlara alışık değil arkadaşlar yani. Her an kafayı yiyebilir. Oğlum bu oyun çok korkunç duruyor ya. Ve önümü göremiyorum ben. Bir ses geldi. Şu tarafa bakayım ben bir. Ne oldu? Kapattın mı açtın mı? Oğlum oyuna bak. Kayıt alabiliyor muyum acaba? Donuyor mu? Donuyorsa söverim, yemin ediyorum. O kadar uğraşıyorum. Bu ne lan? Yeşil bir şey koymuşlar buraya. Çevirirken bir şey olmaz değil mi? Ha, tamam. Buraya ilk başta gördüğümüz yer. Buraya ateş edeceğiz herhalde. Ama silahımız yok. Ha, burası açık mıydı? Çok karanlık burası. Bu nasıl silah alış? Abi bu nasıl oyun, tipe bak. Vallahi öldük bunda. Ben hedefte alamam ki. Bu nasıl oyun? Şu an tam biri var mı? Yok. Kapı arkamda kapandı. Tamam, sorun yok. Onun ses çok fazla. Ya şerefsizler bilerek şey yapmış. Oyunun ana sesini kısmışlar. Sadece yüksek sesleri veriyorlar. Şimdi oyunun sesini kıssam onları duyamayacağım. Ben o odaya girmem abi. Ben o odaya girmem. Şu an arada bir nefes alma sesi geliyor. Nereden geliyor? Kapalı. Tam açamıyor muyuz? Açamıyoruz. Bir mermi sıktım bir şey oluyor mu diye. Mermim sınırsız mı acaba?
Evet, mermi sınırsız. İyi bari, güzel. Elimizde silah olunca biraz gaz geliyor. Fazla korkmuyorum ama. Abi çok sağlam oyun ya. Keşke bir de önümü görsem. Burası neresi mesela? Bir de gitmediğim yerler var. Dümdüz gidiyorum ben her yere mal gibi. Aa, burada kan var. Hemen girdim barzo gibi dümdüz. Hemen buradan da geçtim. Bari ateş edince. Vallahi biri var burada. Kim bu? Aa, karton muymuş? Şey miymiş o? Allah belanı vermesin. Bakayım. Ha evet, tamam. Sorun yok. Çok karanlık diyor. Evet, geri çıkalım o zaman. Ama burası da çok karanlık. Aa, bu feneri alabiliyormuşum. Tamam. Şimdi biraz daha iyiyiz. O karanlık dediği bir yer vardı. Etrafa iyi bakalım. Öyle gidelim. Yemin ediyorum öyle bir çığlık falan beklemiyordum. Bir şey yanımda koştu ya. Bağırdı anasını satayım. O neydi? Of, sesine bak. Ha, oyunu kaydediyor burada. Aha, bittik, yemin ediyorum bittik. Nefes alma sesi geliyor. Oğlum çok ses geliyor bak, ana avrat söveceğim şimdi. Yemin ediyorum çıkacağım gideceğim. Kim nefes alıyor? Köpek gibi nefes alıyor biri ya. Vallahi öleceğim. Bu niye bu kadar korkunçmuş bu oyun? Ne zaman bitecek acaba? Biri bana bakmıyor değil mi bir yerden? Ah ah. Ah,
Ay bak senin başını
nasıl oyun ya? Bu ne? Anahtar ver. Bu öldü mü artık, saldıramayacak mı bize? Öldüğünden emin olmam lazım. Bir de nasıl bağırıyor ya? Bu oyun gerçek olamaz ya. Ben bunu gece vakti oynasam ölürüm. Kur'an çarpsın bak. Burada bir şey olacak. Olmadı. Ah! Evet, ben de aynı bundan korktum arkadaşlar. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Fazla çevir. Abi ses verme lütfen.
Tamam. Bir de geri döneceğiz aynı yere. Oyunun sesi komple gitti. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Bu oyun böyle bitmez. Ama ölmek de istemiyorum. Böyle oyun mu olur? Evet, sesler geldi. Bu ne oğlum? Gerçek hayat gibi oyun ya. Ah, yine yürüme sesi geldi. Oyun başı burada nefes alan birisi vardı. Bak aga çok geliyor sesin. Vallahi çok geliyor. Burada bir işimiz var mı? Yok. İleride ne var ya? Hayır. Ha, ha. Tekrar mı? Niye? Koşacak mıydım ben? Retry'e niye basamıyorum? Tekrar dedim. Oyun böyle bitmiyor mu? Ha, oyun bitti mi? Çünkü oyunun başına attın anasını satayım. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Hemen onu bir iki saniye anlatayım. Oyuna devam edeceğiz. Şimdi ben her şeyi tamamladım. Videoyu çıkardım. YouTube'a yükledim. YouTube'a yüklemişken dedim ki Kaanflix vardı. Dedim onun videosunu izleyeyim. Bu videoyu çekmiş. Ulan bir baktım adam benim geldiğim yere geldi, hala devam ediyor oyuna. Ha dedim benim oyun başa dönmüş, bug'a girmiş. Dedim hemen tekrar gireyim. Adamı izlemeden geri geldim anasını satayım, şey spoiler olmasın diye. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akşam oldu. Yani bayağı bir geç giriyorum videoya. Yarına hızlıca hazır etmem lazım bunu. Hemen başlayalım, devam edelim. Bakalım gece olacak. Ya çok korkacağım. Gece vakti vallahi çok korkacağım ama. Neyse. Şurayı açtıktan sonra ne oluyordu? Tamam, buradan bizi bir şey kovalıyordu. Tamam. Abi arkamdan da bir şey geliyor herhalde. Bilmiyorum ama herhalde arkamdan da bir şey geliyor. Tamam, bunu da öldürdük. Güzel. Ha tamam oğlum, fazla sıkmamıza gerek yokmuş. Ne oluyor abi? Oyunum falan kasmaya başladı. Arkadan da biri geliyormuş. Öldüm herhalde. Tamam. Abi ne oluyor? Tamam, bunu öldürdük.
Tamam. Bunu da öl. Aa, aa! Aa, bu tek yiyormuş. Tamam, bitti mi? Galiba şu an bitirdim. Yani bunları bitirdim daha. Burası neresi? E bu ölmüyor. Ne yapıyor oğlum? Bu dans ediyor. Aa. <laughs> Oyuna bak. Onun... Ha tamam, bitirdik oyunu. Oyunun sonu böyleymiş arkadaşlar. Ben orada öldüm diye oyun bitti sanıyordum. Hani bilirsiniz bazı oyunlarda işte demoysa yaratık çıkarsa öldürür bitirir oyunu falan. Ben öyle sanıyordum. Başa attı bug'dan dolayı böyle bir şey oldu. Neyse, çekmiş olduk, sorun yok. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.